Huh, sonunda eşyaları yerleştirdim. Biraz uzun sürdü ama etraf bayağı bir güzel oldu. Kasten ben beğendim. O şahsen miydi ya? Ha kasten ha şahsen neyse. Viola, ne oldu kanka? Etrafı güzel dekor etmişsin, beğendim. Ama bir kusur var. Neymiş o? Şey, açıkçası etrafı dizayn etmende değil. Şunda, biz ayrı eve çıkarak iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Kanka bu nasıl soru? Benimle ayrı eve çıktığına göre iyi bir şey. Öyle mi diyorsun? Tabii ki. Ee, peki o zaman bir şey daha soracağım. Hızlı sor, bekliyorum. Şey, destek gelir değil mi? Kanka bu soruyu da sormamışsın gibi kabul ediyorum. Annemden, senin babandan bir sürü destek gelir. Kapı mı çaldı? Sanırım evet. Ben bakayım. İlk günden kim ola ki? Neyse ben Pisi'nin yemeğini vereyim. Pisi, yeni evinden memnun musun bakayım? Harika. O zaman ben de Nutella'nın yanına gideyim. Ha, Şeker teyze. Merhaba yavrum. Viola nerede? Şeker teyze, Viola içeride. Bir gelebilir mi yavrum? Tabii. Viola. Hay Allah, yine ne var? Anne. Kızım ayrı eve çıktığınızı duyunca hemen size tatlıdan getirdim. İlk yediğiniz yemek bu olsun. Vallahi teşekkürler anne ya. Nereden aklına geldi? Teşekkür ederim. Hadi afiyetle yiyin. Beğenmedim, sevmedim yok. Onlar bitecek. Ya anne ne tatlı bir kadın ya. Baksana bizi düşünüp tatlı getirmiş. Annem öyledir. Hadi içeri gel de yiyelim hemen. Al. Bekle. Evet, artık yiyebiliriz. Yine mi kapıya? Bu sefer de sen bak. İlk kapıya ben baktım. İyi. Aa, Kestane abi. Violacığım. Nutella içeride mi? Kestane abi tabii ki içeride. Kestane abi çağırıyor seni Nutella. Geliyorum. Ne oldu abi? Ya tebriğe geldim, ne bekliyorsun? Ayrı eve çıkmışsınız da bir tebrik edeyim dedim. Ya vallahi eyvallah. Benim en tatlı ama en tatlı amca oğlum ve kardeşim ayrı eve çıkıyor ve ben onları tebriğe gelmiyorum, öyle mi? Hah, minişliğe hakaret. Peki neyse, hadi ben sizi tutmayayım. Ben gidiyorum. Ya ne tatlı bir abin var ya. Bizi tebriğe gelmiş. Abim öyledir de bugün kapı susmadı. Evet, ikidir kapı çalıyor, artık yiyebiliriz.
Yer değişmemiz lazım. Orası benimdi. Tamam artık yiyebiliriz. Ya yine mi kapı? Yeter artık. Kapıya bakmayabiliriz. Aynen kap kapıya bakmayalım. Ama bakmanız gerek. Ama bakmayacağız. Hmm, annemin ellerine sağlık. Katılıyorum. Bayıldım. Yalnız kanka önemli bir şey olmuş olabilir. Baksak mı kapıya? Kapıdaki gitmiştir ki. Ya niye açmadı ki bunlar kapıyı? Neyse ben şunu mektup kutusuna koyayım. Tamam. Ben merak ettim vallahi şu an. Gidiyorum. Bu posta kutusunun kapısı aralık. Acaba biri posta mı attı? Bakalım. Burada bir mektup var. Acaba ne? Nutella'yla okurum ben bunu. Nutella gelen şey biri değilmiş, bir mektupmuş. Aa, kimden gelmiş ki? Üstünde Show Baby geliyor. Show Baby geliyor ne ya? Show Baby kim? <laughs> Hiç duymadın mı acaba? LOL'ler dünyasındaki Show Baby yani bir karakter. Viola gibi. Nutella gibi. Hmm, tamam. Ben buraları toplayayım. Sen de şöyle güzel bir toz al. Peki sonuçta misafir gelecek. Şu mektup da ortalıkta. Ben toz aldım. Şu mektubu bir yere kaldıralım. O da gelsin. Ne yaptın mektubu? Üst kattaki dolaba koydum. Tamam iyi yaptın iyi. Şimdi gelir diğerlerimizi alalım. İsene. O ev burası olmalı. Ne kadar küçük bir dünya. Bu ne böyle? Tamam geldi. Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz Şok Baby. Şok değil, şov. Yani şov. Yanlış söyledim, pardon. Benim adım Viola Angora. Memnun oldum. Ben de. Ben de Nutella. Buraya niye gelmiştiniz acaba? Biz evimize daha yeni taşınmıştık. Şey, açıkçası ben Miniş kentine taşınan minişlerin evlerini kontrol ediyorum. Umarım evinizi beğenirim. Peki neden bizi kontrol eden bir miniş değil? Evet, üstelik burası bizim yeni evimiz yani biraz erken gelmediniz mi? Ne erkeni canım, bizde adetler böyle. Öyle olamazsınız da zaten. Siz görülerek alıyorsunuz, biz sürpriziz. Tamam ya, bir şey demedim.
Artık denetime başlayacağım. En baştan. Bir sorum olacak. Ne oldu Bücür? Birincisi ben Bücür değilim. İkincisi neden ev ayakkabıyla girdin? Doğru. Tamam, en baştan. İlk olarak burada iki adet süs var. Çantanın gerçek olup olmadığını bilmiyorum. Belki okul çantası bile değildir. İnek çanağı ne alaka bilmiyorum. Kalpli emoji çok ağır gelmiş. Üstelik bunun neresi kalp, ev hiç güzel değil. Bakım ünlerinizin yeri yanlış. Üst katta olması lazım, ortalıkta değil. Kediniz neden siyah? Kedi kumunuz neden yeşil? Fare neden yeşil? Pembe yok muydu? Mutfağınız çok küçük. Bu ne? Buzdolabı mı? Parke uygun değil. Parkenin beyaz olması gerekliydi. Oturma yerinde kıyafetin ne işi var? O kıyafeti sen koydun. Doğru. Pembe ile beyaz hiç uyumlu değil. Kuşla kedinin aynı evde olmaması gerek. Üst katta niye bilgisayar var? Ve terasta neden ağaçlı bir kaydırak var acaba? Kısacası eviniz berbat. Lütfen kusura bakmayın efendim ama bizi gelip bu şekilde aşağılamaya hakkınız yoktu. Aynen öyle. Senin senin fikrinden bize ne açıkçası. Evimize gelip sadece bize sövdün. Bir kere kuşla kedinin aynı evde olmaması için bir sebep yok. Bizim kedimiz sizin gibi değil, akıllı ve önüne gelen her şeyi yiyip şişmanlamıyor. Evet. En azından sizin gibi böyle kokuş olup eline de eldivenlerini geçirip dışarıda böyle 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 yürümüyor. Evet. Ve böyle bakımsız bakımsız dolaşıp sonra insanlara büyüklük taslamıyor. Evet. Şimdi bunu iki kere düşün ve buna göre yaşa. <laughs> Siz beni üzemezsiniz, tamam mı? Evinize verdiğim puan sıfır. Bu neydi şimdi? Hiçbir şey anlamadım. Eve geldi, bize sövdü ve gitti. Neyse ya, boş ver, ben birazcık yatacağım. Ben de şu yerleri sileyim. Allah'ım. Aa, siz de mi buradaydınız? Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. Netlesene lan. Kamera niye netlemiyorsun? Evet. Hoşçakalın, mutlu kalın. Öpüyorum yine. Bay bay.
Uh, sonunda eşyaları yerleştirdim. Biraz uzun sürdü ama etraf bayağı bir güzel oldu. Kasten ben beğendim. O şahsen miydi ya? Ha kasten ha şahsen neyse. Viola, ne oldu kanka? Etrafı güzel dekor etmişsin, beğendim. Ama bir kusur var. Neymiş o? Şey, açıkçası etrafı dizayn etmemde değil. Şunda, biz ayrı eve çıkarak iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Kanka bu nasıl soru? Benimle ayrı eve çıktığına göre iyi bir şey. Öyle mi diyorsun? Tabii ki. Ee, peki o zaman bir şey daha soracağım. Hızlı sor, bekliyorum. Şey, destek gelir değil mi? Kanka bu soruyu da sormamışsın gibi kabul ediyorum. Annemden, senin babandan bir sürü destek gelir. Kapı mı çaldı? Sanırım evet. Ben bakayım.